Çok değerli üstadem, şair Meliha Demirtaş'ın kaleminden, ben yorumcu Hasan Özdemir'in sesinden siz değerli dost ve arkadaşlarımıza armağanımız olsun. Oyunu bozarız bizler. Azerbaycan Türk'ü benim soydaşım, tarihe destanlar yazarız bizler. Yedi düvel gelse eğilmez başım, Ermeniye mezar kazarız bizler. Rusya'nın piyonu katil Ermeni, İran'dan mı çektin göze sürmeni? Keseriz kelleni boşa ürmeni, ısıracak iti sezeriz bizler. Hocalı'da yaptın kanlı soykırım, kudurduk diyorsan zincir takarım. Haritadan siler, yırtar yakarım, Poyraz gibi eser, tozarız bizler. Mehmet'in takadi gücü tükenmez. Bayrak bizde kutsal, hiç yere inmez. Minare yıkılmaz, ezansa dinmez. Her türlü oyunu bozarız bizler. Kırgız, Türkmen, Uygur, hepsi Müslüman. Türkiye'm yanında olmasın güman. Yardıma ihtiyaç duyduğun her an askeri sınıra dizeriz bizler.
Dursun yana, selam Türk'ün bayrağına.
Atamız, erkimiz, ırkımız aynı. Töremiz, türkümüz, börkümüz aynı. Yolumuz, gölümüz, arkımız aynı. Sudaki mikrobu süzeriz bizler.
Şan qatacağız Türk'ün şanlı bayrağını.
İslam'ın düşmanı Ebu Cehil'in izini sürdüren taraf cahilin, Haçlı Hristiyan tüm müdahilin kökünü kurutur, ezeriz bizler.
Azerbaycan bayrağını Qarabağda asacağız. Azerbaycan bayrağını.
Vatansa mevzumuz gerilir kaşım, bir çakıl taşına olur savaşım. Meldem der, seslensene canım kardeşim, soruna el atar, çözeriz bizler. Gururla kol kola gezeriz bizler. Soruna el atar, çözeriz bizler. Gururla kol kola gezeriz bizler.
Sağ olun, var olun Turan askerleri. İnşallah bayrağımızı Karabağ'da asacağız. Allah sizleri korusun.